Selamlar. Öncelikle bugün sizlerle bir hediye kutusu yapmayı planlıyorum. Bunu normal ahşap boyalarla değil, ojelerle yapacağız. Ojelerimizin tarihleri geçti. Tırnaklarıma sürmek istemedim. Ama çöpe atmak da istemedim. Her şeyi aslında değerlendirmemiz gereken bir dönemdeyiz. Her şeyi ne kadar dönüştürebilirsek o kadar faydalı olabileceğimizi düşünüyorum. Hem maddi açıdan hem de çevreye verdiğimiz zarar açısından. Daha önce, çok uzun bir süre önce böyle boyadığım bir kutumuz vardı. Sonra boyam bitmişti. Renk geçişlerini yapmamıştım. Ben de düşündüm, bunu nasıl değerlendirebiliriz? Başlayalım. Burada renkli ojelerimiz var. Bunlarla istediğim desenleri vereceğim. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz. Ben bir kısmını sessiz boyamaya devam ettim. Şimdi tekrar size de göstermek için boyarken de açmak istedim tekrardan kamerayı. Öncelikle ahşapla uyumu beni acayip şaşırttı. Gerçekten beklemiyordum hani bu kadar kolay uyum sağlamasını, bu kadar çabuk kurumasını. Şu an burada fırtına var. O yüzden soba çalıştırıyorum ve pencereyi açamıyorum ama aslında bunu bir balkon ortamında <laughs> ya da pencereyi açabileceğiniz bir ortamda yaparsanız daha güzel olur. Çünkü bir süre sonra oje kokusu tüm odayı kaplıyor. Ben bu ojeleri nasıl buldum derseniz, <clears throat> bana bir kısmını arkadaşım hediye etmişti. Kullanmadığı renkler varmış. Bir kısmı içinse kendi aldığım ve belki sürmediğim, belki sürmeyi unuttuğum zamanlarda süresi geçmiş. Arada bence çekmece temizliği yapmak çok önemli. Her açıdan. Çamaşır çekmecesi de olur, giysi dolabınızda olur, çorap çekmecesi de olur, makyaj malzemelerinizin. Her şeyin aslında temizliğini arada yapmak lazım. Çünkü tarihi geçen oluyor, fark etmiyoruz. Ben bu sayede bunları fark ettim. Boya da alacaktım aslında yani. Ama sonra düşündüm, deneyelim, ne kaybederiz. Ve bence güzel de oldu diye düşünmekteyim. Umuyorum siz de yaparsınız. Yaparsanız benimle paylaşmanızı isterim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Tekrardan selamlar. Bir şey eklemek istiyorum. İkincisine geçtim. Bu sefer komple ojeyle boyamaya karar verdim. Şimdi bir partı yaptık, kurudu. Şu an açık kalan yerlerine tekrar devam ediyorum. Ben bu işi bayağı sevdim. Yani tabii ki bunu direkt deneyebilirsiniz. Ama daha çok olan şeyleri güzelleştirmek, dönüştürmek ve daha güzel bir halde kullanabilmek için yaptığım bir şey bu. Ben yaparken çok eğlendim. Umuyorum siz de izlerken sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve geri dönüşlerinizi benimle paylaşmanızı bekliyorum. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da komple böyle olacak. Renklendirmek istersem bilmiyorum. Bakalım, bir de sade olsun istedim. Sonra açık havada güzel bir şekilde kurutuyoruz. Kolay kuruyor zaten. Hoşça kalın.